Burası Mersin. Evet. Manzaraya bakın. Yo. İşte budur. Ay Allah'ım. Vallahi her yer gözüküyor. Bak bizim mahalle. <laughs> Şurası 52. kat. Acayip bir şey bu ya. Bu da karizma arkadaşımız. Evet, yo. Aşağı geldik ya. Bak bak bak. Selam.
Bu da bizi döndüren baba.
Evet. Ne biçim iş ya. İşte Mersin deniz. Full time deniz.
Ne yapacağım biliyor musun? Ben tam aklımdan geçerken kafasını oradan.
Allah be. Tetteret tetteret. Kaç dakika oldu? Selam. Bu da bak bu beyefendi. Atlı karınca. Kuşlar. Kuşlar kuşlar kuşlar. Oo süper. Onlar kuş. <laughs>